Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Bugün yine Minecraft oynayacağız. Ee, bir saniye. Ben bir sandalye alıp geleyim. Ay, ay, ay. Evet. Bugün Minecraft oynayacağız yine. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Ee, çünkü dişim ağrıyordu. Ağrımadığı zamanlar da vardı fakat hmm, bilmiyorum yani çekmek istemiyordum. Ama şimdi çekeceğim. Kendimi hissettim. Dur şunu kapayalım. Arkadaşlar ben size video atmadığım için ee, şey bir sürü şeyler yaptım böyle. Evlerdir falandır. İşte onları yaptım. Böyle mesela bu evi yeni yaptım. Sonrasında bir tane evi de yeni yaptım. Arkadaşlar ben şehrimi bayağı bir yükselttim. Bakar mısınız? Elektrik teli bile yaptım yani. Ee, uçak. Bunu belki sizle beraber yapmışızdır, bilmiyorum. Bu evi herkes biliyor. Bunu sizle beraber yaptık. Ee, bakın bunu sizle beraber yapmadık. Arkadaşlar bu evin ve bu evin şöyle bir özelliği var. Bakın şimdi buradan giriyorsunuz. Tamam mı? Sizi buradan bir tane daha kapı karşılıyor. Oradan da giriyorsunuz. Sonrasında bu evler bağlantılı. Bakın buradan girdik, buradan çıktık. Gördüğünüz gibi. Ee, daha yeni yaptığım için içinde birkaç tane bir şey yok. Böyle bir tane sobam var. Fakat ben bu sobayı kapattım. Çünkü çok duman oluyordu. Dumanı da arkadaşlar şuraya gidiyor. Bakın dumanı. Şöyle kamp, ate- kamp ateşlerinden koydum. Normalde arkadaşlar şu, buralar normalde komple kamp ateşiydi. Ama çok duman çıkıyordu. Mesela ben bunun böyle üstüne çıktığımda falan çok duman geliyor.
Bunu da sizle beraber yapmadık. Bu arkadaşlar tren. Fakat trenin bende tren modu olmadığı için ee, şey yok mesela, böyle ray yok. Ee, burada bir tane kaynar suyumuz var. Arkadaşlar bunu da ben yaptım. Şöyle bir tren, tren yolumuz vardı. Fakat arkadaşlar bu tren yolu artık geçersiz. Çünkü ee, şu hızma, hızlandırmaları ben yanlış yapmışım. Ondan dolayı. Yani bayağı bir ilerleme var bende. Şöyle şuralara güneş paneli falan koydum. Şuraya şey yaptım. Çiftlik yaptım. Işıkları da var. Bakın burada panda var, at var. Aa, bende attan iki tane vardı. Yemişler mi bir? Yok. Ee, sonrasında burada su kaplumbağaları var. Burada da kuzular var. Köpeğim var. Ee, bir tane panda firarda arkadaşlar. Bu pandayı çok seviyorum. Ondan dolayı dışarı koydum. Evet arkadaşlar. Böyle bir ev. Aslında ben bu evi yaparken ilk başta aklıma Enes Batur geldi. Çünkü o da eskiden böyle bir ev yapmıştı. Hatta böyle çubuklar falan koydu o da. Ondan dolayı ben de onu yapmaya çalıştım. Fakat biraz benzetememişim. Kusura bakmayın. Normalde arkadaşlar e, buraya da bir tane havuz yapılacak. Onu onun için yaptım size. Fakat bu havuz evin içinde olacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız, içinde. Arkadaşlar ilk başta ne yapacağız? Ee, böyle bir tane kendimize oda yapacağız. O oda yüzme havuzu gibi bir şey olacak. Ben kafamda burası diye planladım. Çünkü arkadaşlar e, havuzun derinliğini yapmak için yerden yüksek bir ev yaptım. E, havuzun derinliği buraya falan gelecek. Şu oda neredeyse. Bu odada bu oda böyle buraya falan gelecek. Sonrasında içine su koyacağız. Öyle olacak. Ee, daha devamını anlatmayayım. Oralar sürpriz olsun. Bakın. Şimdi ne yapacağız? İlk başta şuranın bloklarını kıracağız.
Biraz küçük bir havuz olacak gibi. Ee, şimdi ne yapacağız diye sorarsanız şöyle ışıklı bloklarımızı alacağız. Altına böyle dayayacağız. Ay. Ay tövbe bismillah. Klavyem düştü. Arkadaşlar biraz yavaş yapıyorum. Çünkü ee, canım istiyor. Evet, şimdi sıra şuraları kapatmakta. Bu arada kanala like atmayı ve abone, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha beş aboneyiz. Bu ne ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunu böyle yapıyoruz. Ee, arkadaşlar buranın içine su koyacağız. Ama ısıtmalı mı havuz olsun bilmiyorum. Onu biraz sonra karar vereceğiz. Eğer ısıtmalı havuz olursa, eğer öyle bir şey olacaksa ee, böyle biraz havada kalacak. Aman bence ısıtmalı olsun. Arkadaşlar diyeceksiniz ki e, bunun üstüne su koyduğunda nasıl e, nasıl sönmez? Çok basit bir yöntemi var. Bunu neredeyse hepimiz biliyoruzdur. Yok abi ya, ısıtmalı olmasın, çok yer kaplıyor. Yani çok derin olmuyor yani. Zaten Minecraft bu, gerçek hayat değil ki. Evet, e, şu anda istediğim bir kıvama geldi. Fakat şu çimler yani suyu emecek. Ondan dolayısıyla da bunları böyle toprağa kırıyoruz.
Arkadaşlar şurayı niye kırdım diye sorarsanız devir daim yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar ben normalde size video çekmesem, tamam mı? Mühendis olurmuşum. Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda istediğim bir yere geldik. Diyeceksiniz ki adamlar buradan böyle langırdop diye bir atlayacak diye düşünebilirsiniz. Fakat hayır, öyle olmayacak. Nasıl yapabiliriz onu? Şimdi mühendisliklerimi yapıyorum da. Bir kademe daha yükseltelim o zaman. Buradan atladığın zaman zaten su olacak. Zaten her taraf su olacağı için ben bir de buradan böyle duvar çekeceğim. E, kapı koyacağım. Ay pardon. Heh. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Ee, şuralara buralara böyle çiçek falan koymayı planlıyorum. Şuralara falan işte. Ee, şimdi envanterimize gidelim. Ee, su diye yazalım, arattıralım. Evet arkadaşlar, su burada. Neyle değiştirsek? Şunu da değiştirebiliriz. Evet. beş. Evet arkadaşlar, suyumuzu koyduk. Yani şu anda güzel bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel oldu. Belki bunun içine böyle balıklar falan da koyabilirim. Akvaryum gibi. Fakat akvaryumu başka bir zaman da yapabiliriz, bilmiyorum. Ama ben bir balıkları yüzdürmek istiyorum. Bir saniye ya.
Allah Allah. Bir saniye, yanlış yaptık. Bunu buradan değildi ki. Yiyeceklerden bakalım. Bunu acaba bunu böyle salarsak gerçekten büyüyecek mi? Aa, yeniliyormuş arkadaşlar. Bu yüzden değilmiş. Maalesef. Onu yumurtaların içinden bulacağız. Evet, yum yazdığında çıkıyor. Bir sürü var arkadaşlar. Hop hop hop. Oha, Yunus varmış. At zombi. Demir golem, lama, kurbağa, magma, mushroom, katır, ee, domuz, bilgin, zalim, yağmacı, yıkıcı, kirpi, kirpi balığı. Bir koyalım bak bir. Hadi bismillah. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Balıklarımıza bakın. Fakat bizim bunları öldürmemiz lazım. Evin içinden mi çıktı? Çene, çene. Allah Allah. Ölün lan. Oh tamam. Tövbe bismillah. Lan. Abi bunlara üç tane vurduğumuzda ölüyorlar ki. Biz kaç tane koyduk? üç tane. Evet. Aa. Heh. Aldık. Arkadaşlar, e, şuraya da şöyle suyun gelmesi için oradan böyle su gelecek. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane daha sistem yapmamız lazım. Fakat bu zor olacak gibi. İlk başta bir uyuyalım. Gece oldu çünkü. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bunu göstereceğim. Hatta uyanayım göstereceğim. Bur- buranın altında bu evin kameraları var. Evet.
Eğer derseniz ki senin evinde kamera yok ki, kamera modu yok ki deseniz, evet yok arkadaşlar ama ben şöyle bir şey yaptım. Yani oraya kamera görüntüleri yerine resimler böyle falan filan koydum. O da benim evimin etrafındaki gibi. Bakın böyle böyle kamera, böyle böyle böyle. Şurada da buranın ana kameraları. Bakın böyle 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 böyle. Bir sürü var arkadaşlar bunlardan. Ee, üstünü de pek belli olmasın diye öyle yeşilliklerle kapladım işte. Buraya arkadaşlar neden bu kadar kapı koyduğumu diye sorarsanız, böyle daha güvenli olsun diye. Burayı zaten hepimiz biliyoruz. Konuşma salonu. Koltuklar moltuklar. Aa, pislik. İn lan aşağı. Lan. Öl lan. Öl lan. Öl. Öl lan. Öl. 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 İn lan aşağı. Bir daha gelme buraya. Evet arkadaşlar, biz sistem kuracaktık. O sistemi kuralım. Devir daim sistemi. Biz buraya yaptık arkadaşlar sistemi. Şimdi yer altından böyle su falan gelecek. Evet arkadaşlar, aydınlık. Gördünüz mü? Su damlası düştü. Evet, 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 evet. Çok iyi oldu. Burayı kapatıyoruz. Suyu açıp kapatmak için buralardan, oradan yardım alıyoruz. Şimdi bakalım havuzda su falan eksik mi? Bir bakıyoruz. Yok arkadaşlar, daha halen aynı şekilde. Fakat bizim burayı da kapatmamız lazım. Evet, çok iyi. Yaptığımıza göre şimdi bu evde hiçbir şey yok. Böyle yani güzel bir ev yaptım arkadaşlar. Hep hayalimdi böyle yapmak istiyordum fakat hiç yapamıyordum. Ama sonunda yaptım. Cumburlop. Oh oh. Burası da benim şöminem. Evet.
Arkadaşlar bunu size gösterdim mi bilmiyorum. Helikopter yaptım. Sonrasında burada da böyle bir şey yapmaya çalıştım fakat yapamadım. Onun adını da bilmiyorum. Bunu da geçen gün yaptım arkadaşlar. Böyle bungalov bir ev yapmak istedim. Aslında bacası şuradan şöyle çıkacaktı. Fakat yapamadım. İçerisi daha böyle. Bunu hemen yapalım. Gördüğünüz üzere büyük bir çarpı. Uh. Yakında bir tane daha video gelecek. Onda böyle büyük bir tane böyle beyaz bloktan böyle çok güzel bir villa yapacağız. Arkadaşlar bu evin kombini kırmızı. Evet, kırmızı. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu. Uhu. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yine klavyem düşüyor oğlum. Uykum geldi ya. Elektrik tellerim. Bunu nasıl yaptığımı hepiniz biliyordunuz. İlk başta bu elektrik tellerini yapmak için gri beton. Sonrasında şunlardan, tuzaklardan bir tane de ip. Arkadaşlar onlardan gerekiyor. Onları yaptığınızda şöyle biraz T harfine benzeyecek şekilde gri betonları koyuyorsunuz. Mesela böyle dönmek lazım. Onu da yapmak çok basit. Mesela ben burada yaptım. Bakın böyle ya. İşte bunlar gereksiz. Bunlar da buradan böyle gidenlere için. Sonrasında buradan böyle. Arkadaşlar buraya ne oldu diye sorarsanız ben burayı patlattım. Hem de çok fena bir şekilde. Hatta drone yine patlatalım. Patlatmayı çok sevdim ya. T H N.
T N T. Sonra çakmak. Arkadaşlar bir de şunu merak ettim. Keçi boynuzu. Bekleyin bir yapalım onu. Ondan ses çıkıyor. Tövbe bismillah. Dola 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 dola. T N T T N T T N T T N T. Burası benim patlatma alanım. T N T T N T T N T T N T T N T T N T T T T T T T. Help you body, hold you down, gari. Evet, tapıyorum, tapıyorum. Patlamayan yerlerde patlasın. Sen de öleceksin. T N T T N T koy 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 koy. Evet, sonuna geldik. Patlatıyorum. üç, iki, bir. Patlattım, patlattım. Kaç, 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 kaç. Oh my god everybody. Oh, oh my god, oh my god, oh my god. Omega, omega, omega. Gördünüz mü? Ben çok fena bir şekilde görüyorum. Bakın nasıl patlıyor, nasıl patlıyor, nasıl patlıyorlar. Bismillah, kaç, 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 kaç. Atla. Çok iyi. Oha. Bir tanesi benim havada patladı. O zaman havaya mı zarar veriyor? Ha. Abi F on bir'e mi bastım ben? Uy. Bir saniye. Hemen şuraları da yine klavyem düşüyor ya.
Patlat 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 patlat. T N T T N T T N T T N T T N T T T T T T T T. Şuraya bir tane kule yapalım. T N T kulesi. T N T T N T T N T T N T T N T T N T T N T. Bismillah. Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bu şehir karanlık ya. Şimdi aydınlık olacak. Bakın. Atlıyoruz. Çok iyi. Huhu. Ben bir de bununla bir yerleri yakmak isterim. Burası benim zarar verme alanım. Hih, T N T'ler kalmış. Heh. Yansın bu dünya. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.